Herkese merhabalar. Bugün Mersin'in Tarsus ilçesindeki Çiçekli köyündeyiz. Hasan Bey ile beraber karpuzda Accudo uygulaması yaptık. Bu bölgede öncelikle kontrol bıraktık kendimize ve e, Ekim'le beraber damlamadan e, ilk uygulamamızı yaptık. Arkasından on beş gün sonra ikinci uygulamamızı yaptık. Kontrolle yaptığımız alandan sonra ikinci uygulamada bir alanı boş bıraktık ve bir damlamada, bir vanada su vermedik. İkisi arasında da gözle görülür bir fark vardı. Birazcık da Hasan Bey'den dinleyelim.
Arkadaşlar merhaba. Ben Hasan Kenar, karpuz üreticisi olarak Accudo uygulamasındaki bakteri farkını görmek istedim. Kübra Hanım'ın aracılığıyla bazı bölgemizde kullandık, bazı bölgemizde çift kullandık, bazı bölgemizde de hiç kullanmadık. Arasında çok fark var. Bakteri olarak, karpuzda kök geliştiricisi olarak, kendi tutumu olarak, karpuz olarak arasındaki farkı görün. Kullandığımız alan böyle. Bir de kullanmadığımız alanı size göstereceğim arkadaşlar. Yani çok güzel bir bakteri, tavsiye ederim herkese kullanması için.
Karpuz bitkisinde Accudo'da tek uygulama yapılan alan. Burası da çift uygulama yapılan alan.